Ayna ayna, söyle bana. Benden güzeli var mı şu dünyada?
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzelliğimin ve endamımın konu... Güzelliğime ve endamıma konu olacak nitelikte bir korku oyunu olan Mirror Mirror What's in... Yok, bunu götümden sağladım. Adam oyunun adı sadece Mirror Mirror. Yani ayna ayna. Arkadaşlar Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri iz- Yok lan, bu orada değildi oğlum. Bu çok farklı bir şeydi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar oyuna geçelim. Şu videoya ama bir like atarsanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Dostum, bu oyun dünyanın en nezih müziğine sahip.
Once in the days when you whispered I love you, then life seemed so bright and sun always shining, our hearts never pining to care.
Evet, oyuna bir anda giriş yaptım. Umarım biri gaz mı kaç... Yok lan, otobüs bu. Ni... E, emin değilim. Biri gaz kaçırıyor da olabilir şu an. Otobüs tamam. Ya da araba. Veya trak. Zaten hepsi bir araba. Hiçbiri değilmiş oğlum, evimize giriyormuşuz, Allah kahretmesin. He, kutular hiç bitmeyecek sandım ama sonunda başardım. Tüm evi dizmiş. O evi yeni taşımış herhalde. Küçük bir yer ama gayet samimi ve şık. Nezih. Fiyat da gayet uygun. Aşağıdaki adam bana dedi ki yılın pazarlığı, yani acenta sahibi herhalde ondan bahsediyor. Yılın pazarlığını yapmışsın. Biz bayağı bir sıkı pazarlıkçıyız. Aynı ben. Esnafla arası iyi olan erkek. Ne alaka? Ki bu iyi bir şey. Çünkü peşinat biriktirmem sonsuza kadar bayağı uzun sürede peşinat biriktirmişiz herhalde buraya gelebilmek için. Bu kadar mıydı? Tüm açıklama. Burada bir pizzamız var. Ama nezih ya, şarkı o kadar iyi ki. Bak, dünyanın en iyi şarkısı bu ne? üç üç sıfır. Hmm, bu bir kod olabilir. Burada bir televizyon kumanda. Kumanda niye buraya doğru dönük? Te- Aa, ne oluyor lan? Diyor ki bu kadar işten sonra açlıktan ölüyorum. Neyse ki kocaman bir pizza sipariş etmiştim. Yani bundan zaten az önce bunu ben bunu gördüm zaten, neden? Ama önce bir her korku oyununda olduğu gibi nezih bir şekilde etrafı gezmek. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi buranın mimari açısından konuşuyorum. Yani bu ne? Böyle bir oda dağılımı olabilir mi? Oo, oo, dostum bilgisayarım bile var. Harika. O çiçekler arasında koskoca çam ağacı ne arıyor bilmiyorum ama. Kapat bakalım. Oo, aa, aa kadınım. Çok güzel bir kadınım. Ve saçımda Çin yemek yenilen çubuklarım mı var? Toka mı? O ne lan öyle? Ama bu arada olay değil miyim? Gerçekten ilk defa bir oyunda boyum sonunda normal. Lanet olsun be. Oley. Niye lanet olsun oğlum? Çok iyi. Burada bir adet tuvalet, banyo, gayet nezih, yeterli işler. Burayı kapatalım. Şuraya baktık mı? Burada da yatak odamız var. Gayet şık. Burada ne var? Burada da ebeveyn banyosu. Buraya bakmayacağım. Tamam. Saat gecenin on iki yirmisi. Çok güzel. Odamız bu kadar. Yani gayet burası da var. Burada burası niye aç? Neyse. Oo, buzdolabı. Oha, buzdolabının büyüklüğü. Oğlum bayağı iyi yer bu arada. Neyse oturup pizza yiyelim de artık, lanet olsun. Oo. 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 Tıklayınca yiyormuşum. Yedim.
What the f- Bu kim olabilir ki diyor. Burada hiç kimse, hiç kimseyi tanımıyorum etraf. Lan! Bir dakika. İş ciddileşti oğlum. Hayırdır? Abicim hayırdır? Çatlacan mı? Ne? Kimse de görünmüyor ki.
Merhabalar.
Ne? Ne? Gollum musun amına koyayım? Bu nasıl hareketler ya? Dışarıda gergin görünüşlü bir adam. <laughs> Mount and Blade Warband'deki mi? beş bin saat Warband'im var arkadaşlar. Bu espriyi bir zahmet yapabileyim. Dışarıda gergin görünüşlü bir adam var. Görüyorum. Ee, sweat'inin önün... Yok bir dakika. Ne diyor? Beads of sweat on his forehead. Kaf- ka- şey diyor. Beads... E, ter... Da, ya bir sus, bu ne biçim bir ses ya? Aa! Ka, te, ka, aa! <laughs> Sinirimi bozdu, çıkarttı seslere bak. Kafasının ya alnında <laughs> konuşamıyorum. Konuşabilmek için kulaklığımı çıkardım. Adamın alnında ter damlaları falan varmış. Yani abi herhalde koşturmacalı bir yerden geliyor, bilmiyorum. Geri taktım. Hey, seninle çalışmak çok iyi. Ben Charles, bu sokağın karşısında oturuyorum. Aa, merhaba, ben de Emily. Bugün daha taşındım. E, dağınıklık için kusura bakma. Hani yakın bir zamanda bir ziyaretçi beklemiyordum da, misafir. Aa tabii doğru. E, ya da evet. E, ben şey seni e, camdan yemek yerken gördüm ve bir merhaba demek istedim. Vallahi kral. Merhaba dışında her şeyi dedin galiba. Gözleri gergin bir şekilde benimkilerle şey yapıyordu. Yani böyle bakıyormuş bize, böyle. Böyle bir anda. Sanki benim arkamda bir şeye bakıyordu. Burada yalnız başına mı yaşıyorsun? İçimden bir has böyle bir şey olmuşuz içimizden böyle, aha şimdi sıçtık harbiden, aha, ah yani demişiz. Evet. Niye evet diyorsun geri zekalı? Burayı ben satın aldım. Oo. Sana buranın müteahhiti önceki sahibi hakkında bir şey söyledi mi? Oğlum sen ne bu, ne bu hareketler amına koyayım, bak tribe girdim ya. Önceki önceki sahibi derken böyle bir şey hatırlamıyorum. Cevap vermeden önce Charles ürpermiş ve solgunlaşmış. Solguna dönüp ürpermiş. Ee, neyse boş ver, özür dilerim. Ee, şey evde bir şey unutmuştum da. Ee,
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.
What the f- Beni oğlum şu camları kapat, camdan izliyormuş bizi, neyse. Bu gece kop, sopa so, sopa ne ya? Vileda sopası nereden <laughs> çıktı yine ya, aklıma geldi. Ko- şeyimde sofamda oturup, yani o kanepede oturup biraz bu ürkünç, mistik, ucube komşu hakkında düşünmemeye çalışayım. Biraz televizyon izleyip yarın da ilk işim gidip bir şeyler almak. Ev için herhalde. Televizyon izleyelim. Oo kumanda.
Many things in this world do not last very long.
Adamın kaşlarını bana benzetecek olursa yemin ederim var ya. Kalkabilir miyim? Kalk. Hocam telefon hocam telefon çaldı. Telefon çalıyor da. Gecenin bu saatinde kim arıyor olabilir ya? Kalk. Telefon bizim odadaydı değil mi? Biz niye yavaş yürümeye başladık şu an? Ay çatlama. Tövbe estağfurullah.
Oh, I want to see you. Oh, I want to see you.
Abi. A <laughs> Iy, bu terli adam Charles şimdi beni mi arıyor? Bence o Charles değil. Bir de neden pencereye yansıyan neyse. Telefonun yansımasını bir şeye benzetmeyeceğim. Neyse siktir et diyor. Yarın onunla gör. Ananı s- Ne oluyor lan? Ne, ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Sanırım telefondaki odaydı. Has siktir. Bu, bütün bu komşular bu kadar garip mi anasını satayım ya? Charles. Of çok yoruldum. Sadece uyumak istiyorum ya. Dişlerimi fırçalayıp yüzümü yıkayıp uyuyacağım. O gerçekten hiç kapıyı falan kilitlemeyecek misin? Tamam. Dişlerimizi, dişlerimizi, dişlerimizi fırçalayacak bir şeyimiz yok. Heh, yatağa hazırlanalım. Ha. Aa, okey. Tamam şimdi diş fırçası. Harika. Şimdi bu aynadan bana bir şey çıkacak değil mi? Öyle fırçalanmaz yalnız. Önce şöyle şöyle. Alttan üste. Böyle yatay bir fırçalama yok. Ondan sonra... Oh ne kadar güzelim. Seni yerine koyma vakti. Diş fırçası.
Oh, pretty girl.
Galiba az önce pantolonumu işedim. Ee, ben de- değişik değişik şeyler mi görüyorum diyor. Ne oluyor? Neyse diyor yat, elimi yüzümü yıkayayım da bir yatağa gideyim. Oğlum bu çok sıcak. Sıcak sıcak. Oğlum oğlum niye sıcak? Yok hayır hayır yanlışlıkla yaptım. Ne olur ona bir kere daha çek. Aa, oğlum elini çek lan. Allah senin belanı versin. Kafayı yemiş olmam gerekiyor. Burada olmayan şeyler görüyorum diyor. Of lanet olsun. Ne biçim gündü diyor. Bir yatağa gitme vakti. Yatağa git. Yatağa git. Yatağa git. Önce bir şu dışarıyı bir kolaçan falan mı etsek ya? Edemiyoruz, harika. Müziği de açsana kanka, ben müzik istiyorum ya. Kapattım ama. Kapıyı da kapat. Buradan biri çıkarsa öldürürüm. Uzanalım. Oha o nasıl bir uzanma şekli ya? Lahmacun mu yedin? Ne oluyor? Ayağa kalk. Hmm, herhangi bir şüpheli durum yok. Geri yatabiliriz. Bu nedir? Tamam. Kolay gelsin. Ben birazcık su içeceğim. Evet su da içemiyoruz. Sanırım oraya gitmek zorundayım. Şuraları bir açayım da görgü tanığı falan olsun. Ben gerçekten şimdi gecenin bir saatinde bu önümde çıkan tuhaf daireyi takip mi edeceğim? <laughs> Kendi tipine bak Gül pezevenk. <laughs> Salak ne? Oh, oh, oh. <laughs> Ağlayacağım. Niye böyle bir şey yaptın ki? Çok ilginç bir kabustu. Bu tık tık sesi ne? Nereden geliyor bu? Oh shit.
Okey. Kafa aklımı yitiriyor olmalıyım. Handyman. Handyman ne demek bilmiyorum. Yarın sabah şeydir herhalde, bu tamiratçı gibi bir şeydir diye tahmin ediyorum. Yarın sabah onu arayayım diyor. Neyse, hazır gelmişken banyoyu kullanayım. Çok iyi fikir gerçekten. Dünya üzerinde gördüğüm en iyi fikir. Oğlum ad- elin adamı varken ben buraya... Oğlum yürü git. Oh my god, no no. Emily, Emily kendine gel. Bu sadece farklı bir rüya. İşeyebilir miyim önce biraz? Bana öyle bakarken işeyemem ama. Anksiyetem var. İnsanlar bana bakarken işe... Allah seni kahretmesin. Oh! Oh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Keko oturuşu yapan... Koy... Uh, ah! Neye bu kadar tepki veriyorsam kapat. Aç burayı oğlum, burada sıkışırız. Ne yapıyorsun? Mal mıdır nedir? Yo yo yo. Dur dur, geliyor. Gelme gelme. Hayırdır oğlum? Ne oluyor oğlum? What the fuck? Neredeyim ben? Okey. Bu kim kız? Cıbıldak cıbıldak. Selam. Aynanın içindeyim lan. He, beni duyabiliyor musun? Lütfen beni buradan çıkar. Ananı sik.